İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda kripto paralar. Bugün sabahleyin mazeretim nedeniyle videoyu yayınlayamadım. Fazla geç olmadan hemen bakalım. Videoya başlamadan önce de arkadaşlar bir başka yayınladığım videoyu duyurmak istiyorum. Kripto paralarda temel analiz. Bu video size şunu sağlayacak. Kripto para almak için seçerken doğru seçimi yapma ihtimalinizi çok güçlendirecek. Uzun bir video değil, 15 dakikalık bir video. Tavsiye ederim, izleyin. Ve arkadaşlar dolar endeksi ile başlayalım. Bakın dolar endeksi için demiştik ki şu kanal, evet o kanal devam ediyor. Bugün 6'ya doğru ve 6'da iki tane veri vardı Amerika'dan gelen önemli. Bakın o önemli veri gelince arkadaşlar bir yukarı arkasından bir aşağı ve gene 200 saatlik emasına geldi. Böyle veri geldiği zamanlarda piyasa arkadaşlar çok hareketli oluyor. Peki önce yukarı sonra aşağı gördüğünüz gibi hemen euro dolar paritesine bakalım. Bakın burada da önce aşağı sonra yukarı. Ve euro dolar paritesi de 1.08 ile 1.086 aralığında yatay kalmaya devam ediyor. 200 saatlik emasının etrafında. Arkadaşlar kriptometriklere USDT dominansla başlayacağız. Gördüğünüz gibi USDT dominans düşüyor arkadaşlar. Ve düşerken de bakın daha önceden bahsettiğimiz şu destek seviyesini aşağı doğru kırdı. %4.88'i ve 64.000 69.000 zirvelerinin geçtiği destek seviyesine doğru yaklaşıyor. Fazla da bir mesafe kalmadı. Burada her şey kripto paraların lehine ve arkadaşlar Bitcoin dominans, bakın Bitcoin dominans yatay hareket bandının direncine geldi. Gene oradan gevşedi. Şu yatay hareket bandının içine yerleştiği artık net olarak gözüküyor arkadaşlar. Others Dominance'a bakalım arkadaşlar. Bakın Others Dominance daralan takoz formasyonunda gevşemeye devam ediyor. Şu bölgede önemli bir yatay desteği var demiştik. Hemen o yatay desteğe bakalım, önemi nereden geliyor? Bakın arkadaşlar gerek 64.000 69.000'e yükselirken gerekse de o bölgeden düşerken bu seviye destek ve direnç olarak çalışmış önemli bir seviye. Dolayısıyla Others Dominance'ın burayı kırması altcoin rallisini hızlandıracaktır diye düşünüyorum.
Nasdaq Kripto indeksine bakalım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi şu 2950 direncini kırdık ve 64.000 zirvesine karşılık gelen 3700 seviyesine doğru yükseliyoruz. Totallere bakalım arkadaşlar. Total değeri gördüğünüz gibi 2.3 trilyon seviyesinde 3 gündür arkadaşlar bu seviyede 2 trilyon 160 milyar dolarla 2 trilyon 300 milyar dolar arasında yatay hareket ediyor. Şöyle birazcık geri çekilirsek bakın 64.000 zirvesinde daha yukarılardaydı ve 69.000 zirvesinde 3 trilyonun üstüne çıkmış idi arkadaşlar. Total 2'ye bakalım. Total 2'deki durum çok farklı değil. Burada da 1 trilyonun üzerine çıktı. 1 trilyon 30-40 milyar dolar civarında zirve yapıyor arkadaşlar. Total 3'e bakalım. Burada da aynı durum söz konusu. 630 milyar dolarda zirve yaptı. Son 2 gündür bu bölgede. Bakın arkadaşlar, Excel tablomuza bakınca dün akşamdan bu zamana hemen hemen tam 24 saat ve dikkat edin arkadaşlar, burada da 24 milyar dolar para çıkışı olmuş diyelim. Bakın altcoin'lerden çok az 1.3 milyar dolar, Ethereum'dan biraz daha fazla 5.7 milyar dolar ve Bitcoin'den 17 milyar dolar. Azdan az, çoktan çok gitmiş. Ve arkadaşlar Bitcoin 4 saatlik grafik. Gördüğünüz gibi şurası arkadaşlar bir başarısız tepe. Yani bu seviyenin üstüne çıkamadı. Tabii ki bu kritik ve yükseliş trendinde oluşan son dibin altına inilirse 60.500 gibi, o zaman teknikçilerin satışı gelir. Zaten şu anda kısa vadeci yatırımcıların satmış olması lazım. Orta ve uzun vadeci yatırımcıların stopu 59.000'in hemen altında. Göstergelere bir bakalım. RSI'lar kendi desteklerinin altına sarktılar. Artık RSI'ların tepeleri daha aşağıda ve dipleri daha aşağıda oluşuyor. Bu zayıflıktır, momentum kaybıdır. MACD'ye bakalım. Bakın MACD aslan onaylı sat alma var. MACD'den de sat gelmiş ve barlar da 100 referansının altına inmiş ve bar boyları uzuyor 4 saatlik grafikte arkadaşlar.
Ve stokastik slow gördüğünüz gibi triggerinin altında ve aşırı alım bölgesinin altına sarkmış durumda. Bu da olumsuzluk arkadaşlar. Momentumlara bakınca izlediğimiz 4 momentumdan en kısa periyot 100 referansının altına sarktı. 20 periyotluk oraya doğru gidiyor. Diğer ikisi henüz yukarılarda. Ve Ichimoku. Ichimoku'da fiyat Tenkan-sen'in altına indi. Düzeltmenin başladığı anlamına geliyor. Arkadaşlar, Ichimoku'ya göre düzeltmenin ilk hedefi 57.500 seviyesi. Şurasıdır. Dolayısıyla bunu bilerek ona göre pozisyonumuzu alabiliriz. Ve DMI, bakın arkadaşlar, ADX 80 seviyesindeyken, yani çok güçlü yükseliş trendi varken momentum kaybı ve ADX ADXR'nin altına sarktı. Bu momentum kaybı demektir. Ve bakın burada sarp sarda sat durumuna geçti ve DI artı alıcıların gücü gittikçe azalıyor ve düşüyor arkadaşlar. Ve bu arada satıcılar da arkadaşlar dikkat ederseniz güçlenmeye başladı. Dolayısıyla 57.500 ilk düzeltme hedefi olarak öne çıkıyor. Ama şunu unutmayalım, bu bir düzeltmedir ve yükseliş trendi de devam ediyor. 57.500 desteğinde eğer Bitcoin tutunamazsa arkadaşlar, buradaki düzeltme buluta kadar, yani Senko Span A'ya kadar devam etmesi beklenir. Düzeltmenin uzaması durumunda bulutun içine girip Senko Span B'ye kadar da devam edebilir. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da da yeni en yüksekten sonra bakın şurası bir başarısız tepe ve kısa vadeci yatırımcı malı teslim etmiş olabilir. 3350 stop loss seviyesiydi. Orta uzun vadeci yatırımcı 3170 stop loss'u ile tutmaya devam ediyor idi. Hala tepeler daha yukarıda bozuldu fakat hala dipler daha yukarıda devam ediyor gördüğünüz gibi. Göstergelere bakalım Ethereum'da. Bakın arkadaşlar, RSI'lar kritik bir seviyede. Hem 14 hem 28 seanslık RSI'lar kendi yükseliş kanal desteklerine yukarıdan yaklaşıyorlar. Burayı aşağı doğru kırmaları tabii ki yükseliş trendinin bittiği anlamına gelecek. Stokastik slow bakın aşırı satım bölgesinin altına sarkmış.
Trigger'inin üstünde hafif bir düzeltme yapıyor yukarı doğru. MACD'lere bakalım. Bakın MACD aslında onaylı sat alma var. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi ve MACD'den de sat sinyali gelmiş. Bu da Bitcoin'de olduğu gibi ve barlar sıfırın altında bar boyları uzuyor. Momentumlara bakalım. Bakın buradaki momentumlar da Bitcoin'e çok benzer. En kısa periyot 100 referansının altına sarkmış. 20 seanslık momentum ona yakın, o da düşüyor. Diğer ikisi nispeten daha yukarıdalar. Ichimoku burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat Tenkan-sen'in altına sarkmış. Bu bir düzeltmenin başlangıcıdır. Burada da düzeltmenin ilk hedefi 3280 seviyesidir. Buranın kırılması durumunda Senko Span A'ya kadar düşme beklenir. Düşüşün, düzeltmenin uzaması durumunda Senko Span B hedef haline gelebilir. Ve DMI'ye bakalım. Gördüğünüz gibi 55 seviyesine çıkmıştı ADX. Çok güçlü trend var diyordu. Ve bakın ADX kafayı aşağı doğru çevirdi. ADX R'nin altında düşüyor. 25 seviyesinin altına geldi. Artık trend yok diyor. Ve DI artı DI eksinin altına sarktı. Şu anda hafif üstünde. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar burada da birazcık daha gevşerse sarpısar burada da sat sinyalini üretecek. Sonuç olarak arkadaşlar hem Bitcoin'de hem de Ethereum ciddi yükselişler yaşadık. Şimdi düzeltme zamanı. Mutlaka stop loss'umuz olacak. Finansal piyasalarda stop loss'suz işlem olmaz biliyorsunuz. Bu videoda da bu kadar. Beğeniyorsanız beğenin arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız bu size videoları daha erken izleme avantajı sağlar. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.